Çok kıymetli öğrencilerim, sizlerle uzun süre görüşme imkanımız olmadı. Ancak şunu biliyorum ki hepiniz ayrı bir dünyasınız ve ayrı bir değerdesiniz. Dört yıllık emeğinizin sonuna geldiniz hayırlısıyla. Artık hepinizin için yeni bir hayat başlıyor. Kiminiz için üniversite hayatı, kiminiz için ise çalışma hayatı başlıyor. Bu yeni hayatınızda ben size başarılar diliyorum. Hafta sonu gireceğiniz üniversite sınavında da başarılı olmanız için dua ediyorum. Allah zihin açıklığı versin diyorum. Şunu unutmayın ki herhangi bir sorununuz olduğunda bunu çözmek için burada, bu mekanda sizler için uğraşan birilerinin olduğunu ve kapılarımızın sizler için ardına kadar açık olduğunu unutmayın. Allah bahtınızı açık eylesin, yolunuzu aydınlık eylesin. Allah'a emanet olun.
Evet, e, selamünaleyküm on ikinci sınıfın kıymetli evlatları. <laughs> Artık on ikinci sınıf değilsiniz, mezunsunuz. Biraz önce bugün sizin diplomalarınızı hazırladık, imzaladık. Ee, inşallah önümüzdeki hafta içerisinde e, gelip diplomalarınızı alabilirsiniz. dört yılın emek mahsulü olan diplomalarınızı. on ikinci sınıflar güzel sınıflardı. on ikinci sınıflar dokuzuncu sınıftan bir bakmışsın on ikinci sınıfa gelmişler. on ikinci sınıfa gel- ne zaman ne çabuk geldiniz ya. Hakikaten bak gitmenize üzülüyorum. İyiydiniz, seviyordum sizleri ben. Çünkü hanımefendi çocuklardınız. Vatana, millete hizmet edeceksiniz eminim. Her hangi vazife olursa olsun bu noktada niyetinizin temiz, halis olduğuna inanıyorum. Allah size hayırlı başarılar imza atmayı nasip etsin. Hoşça kalın.
Sevgili gençler, merhaba. Ee, uzun bir maratonun sonuna geldiniz. Çok koştunuz, çok yoruldunuz. Zaman zaman umutsuzluğa kapıldığınız da oldu. Zaman zaman yeni güne yeni umutlarla başladığınızda. Ee, vakit artık emeklerinizi karşılığını almanın ve hayallerinizi gerçekleştirmenin vaktidir. Sınavdan önce önünüzde son bir viraj kaldı. İnanıyorum ki e, sınavdan sonrasında hayallerinizi gerçekleştireceksiniz.
Unutmayın ki her şey sizin kafanızda bitiyor. Sınav, sınav günü, sınav saati, sınav tarihi ya da sınavda yaptıklarınızla kazanılmaz. Sınav öncesinde kazanılır. Sınav hakkında ne düşündüğünüz aslında sizin sınavla ilgili başarınızı belirleyecek. Allahu Teala kutsi bir hadisinde buyuruyor ki, ben kulumun zannı üzereyim. Yani Allah siz ne hayal ederseniz, arzularsınız, isterseniz size onu verir. Bu iş sizin beyninizde bitecek. Kendinize inanın, güvenin. İnanıyorum ki Y K S bittikten sonra hepiniz emeklerinizin karşılığını almış olacaksınız. E, çoğunuz hayallerinize kavuşacaksınız. E, size güveniyorum ve başarılar diliyorum.
Merhaba çalışkan pıtırcıklarım. Bir buçuk sene boyunca birlikte derslerimizi işledik. İyi kötü anlarımız oldu. Sizleri tanımak çok güzeldi ve her daim sizleri güzel anlarla hatırlayacağım. Eğlenceli, güzel bir sınıfımız olduğunu düşünüyorum. İnşallah siz de aynı kanıdasınızdır. Bundan sonraki hayatınızda inşallah hep iyi insanlarla, iyi işlerle, iyi şeylerle karşılaşırsınız. Her şey gönlünüzce olur. Emeklerinizin karşılığını alırsınız. Gireceğiniz sınavda size başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.
on iki B sınıfı. Benim can kızlarım, Ahsen'im, Büşra'm, Cansum, Dilaram, Ecem, Eminem, Esra'm, Gülcan'ım, Hasibe Nur'um, Kamilem, Kübra'm, Meleğim, Melis'im, Mervem, Nurcan'ım, Nuran'ım, Rana'm, Sevim Nur'um ve Zeynep'im. Size gönül dolusu sevgiler gönderiyorum. Sizin sınıf öğretmeniniz olduğum için her zaman gurur duydum. Çünkü siz insanlığın temelleri olan saygı, sevgi, vicdan, merhamet ve dürüstlük konusunda ilerleme gösterdiniz ve bunun temellerini attınız. Artık şimdi bunun üzerine bina çıkma zamanıdır. Çünkü asıl olan insan olmaktır. Aldığımız her eğitim iyi insan olmak içindir aslında. Şimdi bunu gösterme zamanı. Çaba gösterdiniz, çabalarınızın karşılığını alma zamanı. Onun için size güveniyorum, yapacağınıza inanıyorum. Dünyanın ve Türkiye'nin şu anda kovid on dokuz nedeniyle normallerinin neredeyse değiştiği, önce sağlığın olduğu bir kez daha anlaşıldığı bu dönemde önce sağlık diyerek size T Y T'de ve A Y T'de sonsuz başarılar diliyorum. Yapacağınıza güveniyorum ve inanıyorum. Siz de kendinize güvenin ve inanın. Kucak dolusu sevgiler. Her zaman yanınızdayım.
Arkadaşlar merhabalar. üç sene boyunca sizlerle olabilmek ve sizlerle tanımak benim için çok güzeldi. Bana vermiş olduğunuz pozitif enerjiyle her an derslerimi büyük bir keyifle anlattım. Her bir arkadaşım benim için çok değerliydi. Bundan sonraki hayatınızda her birinizin güzel meslek sahipleri olacağına eminim. Yalnız şunu unutmayın. Hangi işi yapıyor olursanız olun, o işi hakkıyla yapmaktan, samimi, dürüst ve adil olmaktan vazgeçmeyin. Bundan ötürü sizden şüphem de yoktur. Buradan sonraki hayatınızda sizlere hayırlı ve başarılı ömürler dilerim. Biz öğretmenlerinizi ve liseniz Fevzi Çakmak'ı unutmayın. Özellikle İmam Hatip ruhunu hiçbir zaman kaybetmeyin. Sağlıcakla kalın.
Merhaba arkadaşlar. Ee, güzel bir şekilde başladığımız eğitim öğretim dönemimiz maalesef pandemi süreciyle sekteye uğradı. Fakat sizin bu zorlu süreci de fırsata çevirdiğinizden benim hiçbir şüphem yok. Ee, artık mezun da oldunuz. Fakat bu yolun sonu değil, sizler için güzel bir başlangıç olacak inşallah. Hafta sonu itibariyle de sınava girecek bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Dualarımız sizinle. Allah'a emanet olun.
Evet, okulumuzun son sınıfında mezuniyet konumuna gelmiş olan değerli kızlarımız. Hafta sonu hayatınızın en önemli sınavına gireceksiniz. İki ayeti kerimeyle katkıda bulunmak istiyorum inşallah sizlere. Birinci ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah, bismillah. Ve en leyse lil insanu illa ma sa'a ayetinde. İnsan için ancak yaptığının karşılığı vardır. Bu ayet-i kerimeyi ilke edinin kendinize. Bu ayet bağlamında gereken hepsini yaptığınıza inanıyorum. Dört yıl boyunca okulumuzda bilgiyle donandınız. Bütün teknik ve taktikleri aldınız inşallah. Bunun gereğini de sınavda yapacağınıza inanıyorum. Ama sınavdan önce son bir kez şu ikinci ayet-i kerimeyi de unutmayalım. Şöyle buyuruyor yine Rabbimiz Estağfirullah. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Sadakallahu azim. Ey Habibim, onlara şöyle söyle. Duanız olmasaydı Rabbim size ne diye değer versin? Şimdi bu ayetten de şunu anlıyoruz. Bir Müslüman bütün yaptığı tüm işleri duayla sonlandırır. O zaman biz de bir dua, yine pe- peygamber duasıyla inşallah size katkıda bulunalım. Amin diyelim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Kad ufevvidu emri ilallah. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbim hepinizin yar ve yardımcısı olsun. Rabbim yine gönlünüzdeki okulu hepinize nasip etsin inşallah. Bir de tavsiyede bulunayım. Şunu unutmayın. Her zaman Fevzi Çakmak Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde içeceğiniz bir bardak çayınızın olduğunu unutmayın.
Sevgili on ikinci sınıf öğrencilerimiz, hafta sonu gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum. Sınava girerken mutlaka ve mutlaka motive olarak girmenizi, süreyi çok iyi kullanmanızı, kendinize güvenmenizi, başarılı olacağınıza inanmanızı tavsiye ediyorum. Tekrar hepinize başarılar diliyorum. Dualarımız sizlerle. Başarılar tekrar.
Sizler bizim için çok değerlisiniz. Dört yılın sonuna geldiniz. Okulu bitirdiniz. Ama malum ikinci dönemde bu yıl bir malum pandemi süreci yaşandı. Bir takım zorluklar yaşadınız. Her şerde bir hayır vardır diyelim. Siz elinizden geleni yaptınız, çalıştınız, gayret ettiniz ve artık son düzlüğe geldiniz. Önemli olan sizlerin sağlığı diyelim. İnşallah bu hafta sonu girecek olduğunuz sınavda hepinize başarılar diliyorum. Allah hepinize zihin açıklığı versin. Hepinizin gönlüne göre versin inşallah. Zorluklar karşısında hiçbir zaman yılmayın. Ümidinizi, inancınızı hiçbir zaman kaybetmeyin. Müminin üç tane silahı vardır. Sabır, şükür ve dua. Bunları hiçbir zaman bırakmayın. Son olarak girecek olduğunuz sınavda bu hafta sonu hepinize tekrar Allah zihin açıklığı versin diyorum. Başarılar diliyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Allah hepinizin yolunu açık etsin. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Çok kıymetli öğrencilerim, sevgili on ikinci sınıflar, sizlerle vedalaşamadan, yarım kalan günlerimizi tamamlayamadan, mezuniyet törenimizi yapamadan, sessiz sedasız mezun oldunuz okulumuzdan. Sizler gözlerinizdeki ışıkla, sevginizle, saygınızla, ahlakınız ve çalışkanlığınızla okul koridorlarını, sınıfları aydınlattınız. Emin olun her biriniz çok özelsiniz. Edebiyat zümresi olarak sizlerle çok güzel dersler yaptık. Çok başarılı etkinliklere imza attık. Gönül isterdi ki sizlerle geçirecek daha çok zamanımız olsun. Canım öğrencilerim, Rabbimden duam bundan sonraki hayatınızın başarı, sağlık ve mutluluklarla dolu olmasıdır. Hafta sonu yapılacak olan Y K S'de hepinize başarılar dilerim. Allah yardımcınız olsun. Hepinizi sevgiyle kucaklıyor ve öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Evet gençler, merhabalar. Ee, iyisiyle kötüsüyle sizinle dört sene geçirdik. Aslında üç buçuk sene geçirdik. Bir mezuniyet yapamadık. Buruk bir mezuniyet oldu. Sağ olsun Müzeyyen hocamız sayesinde böyle sizlere son bir iki bir şey söyleyebiliyoruz.
Haftaya e, zorlu bir sınava gireceksiniz. Allah yardımcınız olsun. Çok çaba harcadınız. Rabbim inşallah çabalarınızın sonucunu size en güzel şekilde verecektir. Merak etmeyin. Rahat olun. Sınavda illaki bir şeyler öğrendiniz. Hiç merak etmeyin. Onları güzel bir şekilde yapacaksınız. Allah yardımcınız olsun. En güzel üniversitelere, istediğiniz yerlere gidersiniz inşallah. Yürekten bunu temenni ediyorum. Bir diğer husus olarak da e, dört sene geçirdik birlikte. Hakkınızı helal edin. Bizlik bir şey olduysa bizden yana helal olsun. Sizler bizim evladımızsınız. Biraz disiplinli davranmaya çalıştık. Biraz iyi, biraz kötü. Kalp kırdıysak hakkınızı helal edin diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, Rabbim sizlere hayırlı güzel bir ömürler nasip etsin. Hayırlı insanlarla e, tanışmayı nasip etsin inşallah.
Barışım uzaktan geldim, dört kapı önünde durdum. Dört kapıdan geçemezsem geldiğim gibi giderim. Dört kapıdan geçemezsem geldiğim gibi giderim.